Türkiye'de havacılığın adı anıldığında ilk akla gelen isimlerden biri Sabiha Gökçen. Dünyadaki ilk kadın savaş pilotu ve Türk havacılığının öncülerindendir. 1913 yılında Bursa'da doğan Sabiha Gökçen, küçük yaşta anne ve babasını kaybetti. Henüz 12 yaşındayken Hünkâr Köşkü'nde Atatürk'le karşılaştı ve eğitim görmek istediğini anlattı. Atatürk onun azmini ve yeteneğini fark etti ve manevi evladı olarak evlat edinmeye karar verdi. Böylece Sabiha'nın gökyüzünde yazacağı tarihi başarıların temeli atıldı. Atatürk ona şöyle dedi: "Belki de dünyadaki ilk askeri kadın pilot olacaksın. Bir Türk kızının bunu başarması ne kadar iftihar verici bir olaydır." Atatürk'ün güveni ve desteğiyle Sabiha, Türk kuşunda planör ve motorlu uçak eğitimlerini başarıyla tamamladı. 1937'de askeri brövesini alarak Trakya ve Ege tatbikatında görev yaptı. Hatay'daki görevleri onun cesaretini ve kararlılığını ortaya koydu. 1938'de tek başına gerçekleştirdiği Balkan turuyla İstanbul'dan Atina, Sofya, Belgrad ve Bükreş'e uçtu. Bu tur onun gökyüzünde bir öncü olduğunu bir kez daha gösterdi. Kariyeri boyunca 8000 saate yakın uçuş yaptı. 22 farklı uçak kullandı ve Türk havacılığının simgesi oldu. 2001 yılında hayatını kaybeden Sabiha Gökçen, ardında sadece bir pilotluk hikayesi değil, gökyüzünde ve tarihte iz bırakan bir miras bıraktı. Bugün onun adı İstanbul'un 2. havalimanına verilmiş durumda ve başarıları hala hatırlanıyor.